Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. beş nokta sıfır altı yaması ile birlikte gelecek olan yenilikler belli oldu. Gelecek olan Stinger değişikliğini zaten biliyorduk fakat Pearl haritasında da mükemmel değişiklikler gerçekleşecek. Size görselleri teker teker göstereceğim fakat konu hakkında ayrıntılı konuşmaya geçmeden önce dünkü videoda başlattığımız bir beş çarpı bin dört yüz elli Valorant puanı hediyesi vardı. Açıklamalar kısmındaki ve sabitlediğim yorumdaki linkten bu hediyeliğe katılabilirsiniz. Katılım şartları kanala abone olmak ve videoyu beğenmek, ekstra puan almak için de diğer araçları kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ayrıntılar hem açıklamalar kısmında hem de sabitlediğim yorumda. Şimdi görsellere geçelim. Evet, dediğim gibi beş nokta sıfır altı yaması ile birlikte Pearl haritasının birçok ayrı noktasında değişiklikler gerçekleşiyor. Ben flood şeklinde Twitter üzerinden bir paylaşım yapmıştım bu şekilde. Şimdi bu görselleri sizlere gösteriyorum. Mid tarafında bir kutu bulunuyordu bildiğiniz gibi ve bu kutu yerini daha başka bir e, ne denir yapıyla değiştiriyor. Yani bu kutunun üstüne çıkmak, ya o kadar yükseğe çıkamıyorsunuz artık, daha küçük bir klima tarzı bir yapı var. Zaten şu an karşınızda da gözüküyor. A site girişi daraltılıyor. Benzer bir değişiklik zamanında Breeze'de de yapılmıştı ve hani smoke karakterler açısından kapatılması daha kolay bir nokta haline geliyor bu değişiklik. Bu öncesi, şu anki hali, şu anki görselde sonraki, yarın gelecek olan güncelleme sonraki hali olacak. Mid tarafındaki değişikliklerimiz sadece o kutuyla sınırlı değil. Bu noktada bir pusma noktamız bulunuyordu. B tarafına doğru ilerlerken, B tarafından mid'e çıkarken diyebiliriz daha doğrusu. Bu şekilde bu noktaya bir değişiklik getiriyorlar. O köşe noktaya pusmayı zorlaştırıcı bir hale getiriyorlar diyebiliriz. Bu şekilde büyük bir artık saksılık tarzı bitkilerin bulunduğu bir alan eklenmiş. Bu şekilde. Öncesi bu, sonrası bu. Sonraki görsele baktığımızda yine mid tarafında değişikliklerimiz var. Genel olarak bazı köşeleri ortadan kaldırmışlar. Mid tarafındaki bu tahta bölgenin de pusma noktasını, derinliğini kaldırmışlar. Öncesi bu şekilde, sonrası bu şekilde. B rampa tarafına geldiğimiz zaman düşmanların saklandığı bir bölge vardı ve bu bölge daha kısaltılmış. Yani kafanızı eğdiğiniz zaman düşmanlar bazı noktalarda sizi göremiyordu. Fakat bu şekilde oradaki yüksekliği daha bir aşağı çekmişler. Öncesi bu şekilde, sonrası bu şekilde. Yani buraya saklanmak artık daha zor bir hale gelecek. Bununla birlikte az önce mid'e çıkarken bir değişiklik göstermiştim. Zaten o, o, o farkı bu görsel içerisinde de göreceksiniz. Yine burada bir pusma noktamız bulunuyordu. Burada bir çıkıntı, girinti bulunuyordu. Bu girinti de bu şekilde ortadan kaldırılmış. Ya zamanında Split'te yapılan değişiklikler gibi geldi bana. Gerçekten çok kapsamlı değişiklikler var. Bence oynanışı da fazlasıyla etkileyecek. Öncesi bu şekilde. Şu an öncesini görüyorsunuz. Sonrası da bu şekilde. Yani artık o noktaya pusma gibi bir durum yok. Bununla birlikte bu kutu kaldırılıyor. Yerine bu küçük kutular alıyor. Mümkün olduğunca haritadaki saklanma noktalarını, pozisyon avantajlarını hani ortadan kaldırmışlar diyebiliriz aslında. Kör noktaları kaldırmışlar demek daha doğru olabilir. Dediğimiz gibi bu kutu öncesi, Yerini alacak minik kutular da bu şekilde. Connector tarafından B side'e girerken burada ikili kutularımız vardı. Bu ikili kutular kalkıyor ve yerine bu kutular alıyor. Bu en çok bu değişiklik hoşuma gitti. Neden bilmiyorum, hani belirli bir sebebi yok. Bu kutu değişikliği benim çok hoşuma gitti. Bu bundan sonraki hali olacak. Yeni hali bu şekilde. Son olarak da A bölgesine giderken değişikliğimiz var. Yine bu girintiyi ortadan kaldırıyorlar ve bu şekilde düzlem bir hale getiriyorlar. Açıkçası bazı değişiklikler Breeze değişikliklerine de benziyor. Yine Split'te yapılan değişikliklere benzer değişiklikler de var. Hatta Mesut da yazmış, bütün dip köşeleri kapatmışlar kısacası haritadaki ve bence çok güzel olmuş. Bu bölgenin de önceki hali bu şekilde, sonraki hali de bu şekilde olacak. Evet, genel olarak Pearl haritasındaki değişiklikler bu şekilde. Neler düşünüyorsunuz? Harita konusunda bazı fikirlerinizi değiştirdi mi? Bunları yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bununla birlikte yaklaşık iki hafta önce videoda bahsettiğim bazı Stinger değişiklikleri vardı. Yani Stinger'a bir buff gelecek ve bu buff'la birlikte de artık Stinger daha isabetli atışlar yapabileceğiniz bir silah haline gelecek. Bu beş nokta sıfır altı güncellemesi bir aksilik olmazsa bu akşam Amerika sunucularına, yarın da Avrupa bölgesindeki sunuculara ve Türkiye'ye gelecek. Yarın sabah saatlerinde oyun kapanır, dokuz on civarlarında da oyun açılır. Tüm bu bahsettiğimiz değişiklikler de bu güncellemeyle birlikte oyuna gelecek. Aynı zamanda yeni skinler de çarşamba gecesi saat on iki olduğunda o sayaç sıfırlandığında vitrine gelmiş olacak. Benim genel olarak bu güncellemeyle alakalı şu anlık bahsedeceklerim bu kadar. Siz neler düşünüyorsunuz? Bunları yorumlarda belirtmeyi, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yine çok şey istedik ama yaparsınız. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.